Benzer iyonlu çözeltilerin karıştırılmasından bahsedeceğiz bugün. Normalde formülüm neydi benim? M1 V1 çarpı M2 V2, yani bunlar birbirine eşitti. Bunların birbirine eşit olduğunu biliyorduk. Ve M son bir de VT şeyim vardı. Şunu çarpı olarak düşünürsek ayrı bir formülüm vardı. Bu formüllerime ek olarak yeni bir formül geliyor bugün. Bu formülüm ne? M1 V1 çarpı K1, ondan sonra M2 V2 çarpı ortak iyon ve gene bir V toplamımız var. Formüllerinde benzer iyonlar bulunduran çözeltiler karıştırıldığında tepkime olmuyorsa benzer iyonun derişimi bu formülüyle, bu verdiğimiz formülle bulunabiliyor. Bu formülü de unutmuyoruz. Diğer bildiğimiz formüllerin yanına yazarsak iyi olur. K neydi arkadaşlar? Buradaki ortak iyonun sayısıdır. Ortak iyon dediğimizde tekrar finalde normalde bunu M son olarak görüyorduk. Bu sefer ortak iyonu alıp tekrar hacimlerin toplamını alarak işlemimizi yapacağız. Şimdi bir sonraki sayfaya bakalım bize ne demiş. Bir tane soru vermiş. Güzel. Ne vermiş? 0,2 mol 100 mililitre Al2SO4 3 çözeltisi vermiş. Ne yapmış bu çözeltiyi? 0,3 mol 100 mililitre AlNO3 çözeltisiyle karıştırmış. Alüminyum nitrat çözeltisiyle alüminyum sülfat çözeltisini karıştırmış. Son çözeltideki iyonların molar derişimlerini soruyor bize. Zaten karıştırsak, bunları açsak tekrar Al3 artı SO4 2 eksi, ondan sonra tekrar Al3 artı NO3 eksi olduğunu biz iyonlarını ayırdığımızda biliyoruz. Buraların kök olduğunu ve ayrılmayacağını da biliyoruz. Şimdi sorumuzun devamına bakarsak formülümüz neydi? M1 V1 çarpı K1, tekrar bir çarpı, ondan sonra M2 V2 çarpı K2. Bu sefer neyimiz vardı? İyonumuzu istiyordu buradan. Buraya sadece iyon yazayım. Ve V toplam çarpı bu V toplam olarak yazıyoruz. V ne? Burada V'miz neydi? Gördüğünüz gibi 100 mililitre var. Burada da 100 mililitre var. O zaman toplam 200 mililitrelik bir molar derişimim var. Buraya yazalım. Şimdi M1'i vermiş 0,2 çarpı 100. K1'im neydi burada? K1'imin ilk soru için Alüminyum, önce alüminyumu sonra SO4'ümü sonra nitratımı verdiğini bildiğim için K da burada 2 artı M2. Nerede M2? 0,3 mol. V2'm tekrar 100 mililitre. Hop, K2'm neydi? Tekrar bakalım K2'mizin ne olduğunu. 0,2 0,3. Burada da K2'mizin 1 olduğunu biliyoruz. Burada bize şimdi son çözeltideki iyon molar derişimlerini sorduğu için X diyoruz, çarpı neydi arkadaşlar? Toplam 100 mililitre burada, 100 mililitre burada, toplamda 200 mililitre işleme girdiği için 200 de buraya yazıyoruz. Sonra bir matematik hesabı hemen 200 hop kaydırdık 0,2 şuradan kaç geldi neyse. Buradan şunu bir sileyim. Silmedi. Buradan ben x'imin ne geldiğini buluyorum arkadaşlar. 0,35 mol geldiğini buluyorum. Sadece M1 V1 çarpı K1 artı M2 V2 çarpı K2 eşittir iyonum ondan sonra çarpı V toplamı. Verdi bize molarları. Molarları yerine yazdık ikisi için. Özür dilerim, şunu şuraya. Hacimleri yerine yazdık. Tekrar K1'leri de iyonlarını ayrıştırdığımız için biliyoruz yüklerini. İyonları da yazdık. Ondan sonra buradaki son çözeltideki iyon derişimini sorduğu için onu boş bırakıp V toplamımızda 100, 100, 200 olarak geçirdiğimizde formülde her şeyi yerine koyduğumuzda başka bir sıkıntımız kalmıyor. Sadece formülde yerine oturtmayı, neyi nereye koyacağımızı bilmemiz gerekiyor. Ne demiş burada? Karıştırılan çözeltilerde tepkime varsa ne oluşuyor arkadaşlar? Çökelek oluşuyor. Şimdi çökelek ne demek? Diyelim benim 100 mililitre bir suyum var. Bu suyumun içine bir çay kaşığı tuz attım. Diyelim 5 gram tuz attım. 5 gram tuz attım. Çözündü. Çözündüğünü gördüm. Bu sefer 10 gram tuz attım. Bu 10 gram tuz da çözündü. Daha çözünür dedim. Bu sefer 20 gram tuz attım. Bu 20 gram da çözüldü. Ama sonra attığım 1 gramlık bir tuz bile bunun dibinde çözülmeyecek ve çökecek. Bu tepkime aşırı doymuş bir çözelti olmuş olacak. Burada diyor ki suda çok az çözünen maddelerin iyonlarını içeren çözeltiler karıştırıldığında iyonlar kimyasal tepkime vererek ne oluşuyorlar? Suda çözünmeyen çökeleği oluşturuyorlar.
Çözünmeyen çökeleği oluşturuyorlar. Buna bir nevi aşırı doymuşluk da diyebiliyoruz. Artık daha fazla çözmüyor. Suyun içinde onun iyonlarını ayrıştıracak bir şey yok. O katı attığımız katı da otomatik olarak aşağı hemen kendi çökelti haline geliyor. Devam edelim. Bunları size ödev olarak vereceğim. Çözelti yoğunluğundan bahsetmiş. Şimdi çözelti yoğunluğu deyince arkadaşlar aklıma ne geliyor? Şuraları düzgün yazılması adına. Neyse ben kendim düzgün yazarım inşallah. Şimdi bir çözeltinin kütlesinin neye oranıdır yoğunluk? D eşittir M bölü V değil mi? Demek ki kütlenin hacme oranı. Hacmine oranı ya da ne diyoruz arkadaşlar biz buna? D yoğunluğudur olarak gösteriyoruz. Biriminin gram bölü santimetre küp olduğunu sorularda kullanacağız. Burada hemen bize bir örnek vermiş. 400 mililitre sulu X çözeltisinin 500 gramının öz kütlesini vermiş. Hemen gördüğünüz gibi D eşittir M bölü V yapmış. Formülümüz D eşittir M bölü V. Unutmuyoruz. Formülü yaptıktan sonra formülü de yerine koymuş. 500 gram M kütlesi, 400 mililitrede V hacmi, ondan sonra öz kütlesini bulmuş. Molarite, yoğunluk ve kütlece yüzde değişimi arasında hangi bağıntı vardır? Bakalım. Gördüğünüz üzere molariteyi vermiş, yoğunluğu vermiş, yüzde çarpı 10 ve MA molekül ağırlığını vermiş. Yüzdece derişiminin de nasıl bulunduğunu zaten bir iki başlık önce görmüştük. Bütün verilenleri tekrar denkleme yazdığımız zaman denklemde hepsi yerini buluyor. Sadece denklemleri iyi hatırlayacağım. Sonra soruyu iyi okuyacağım. Bu nereye yazılıyordu diye düşünmeyeceğim. Direkt tak tak yazacağım. Soruları ödev olarak vereceğim. Çünkü hiçbiriniz ödev yapmıyorsunuz. Molariteden devam edelim. Molariteden devam etmeyelim. Molarite yeni bir konu. Ben şuradan bir tane örnek çözeceğim. Gerisini size ödev olarak vereceğim. Bu sefer de yapmazsanız Galip hocanıza söyleyeceğim. Artık kaçıncı etti. Şimdi yoğunluğu vermiş bize. Çözelti yoğunluğunu vermiş. Bu çözelti yoğunluğunda D eşittir M bölü V değil mi benim formülüm? H2SO'nun da MA'sını vermiş. MA'sını. Bir önceki formülüm neydi? Hemen geri gidiyorum. Bakıyorum formülüme. Formülüm M eşittir D çarpı %10 bölü MA. İleri gidiyorum.
M eşittir D çarpı %10 bölü MA. Bu benim formülüm. Formülde yerine yazıyorum her şeyi. Bana verilenleri ne vermiş? Yoğunluğunu vermiş. Koydum 1 bölü 2 hemen. M şöyle çekelim. 1 bölü 2, 1,2 özür dilerim. Yüzdesi kaç? Yüzde 49'luk. 49 koydum. Çarpı formülden gelen 10'um. MA'sının bize 98 gram bölü mol olduğunu vermiş. 98 gram bölü mol birimlerini yazıyoruz. Ondan sonra bize zaten kaç molar olduğunu soruyor. Buradan da matematik işlemini yaptıktan sonra kaç molar olduğunu bulabiliriz. Bu ünitede burada kalacağız arkadaşlar. Daha fazla ilerlemeyeceğiz. Bu üniteden pazartesiye kadar size en az bir 15-20 tane soru vereceğim ki ilerleyin. Bu ünitede çok eksiksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hocam önce benim deneylerimi de getirdim. Hiçbir ödev yapmıyorlar ve bana hepsi